Of of, şu şey işlerini de hiç yapamıyorum. Ne zamandır terzilik yapmaya çalışıyorum, olmuyor. Bir kıyafet söküğünü bile şey yapamıyorum. Nasıl kıyafet dikeceğim ben? Girin. Merhaba. Merhaba, siz kimdiniz? Ben kim miyim? <laughs> Ay, beni nasıl tanımazsın? Vallahi tanımıyorum. Kimsiniz siz? <sighs> Teresa ben. Ünlü yani sosyeteden. Onu mu anlatacağım? Neyse, bugün önemli bir davetim var. Hatta bugüne başka bir şey bulurum da en önemlisi haftaya. Haftaki davete bir şeyler giymem lazım. Benim aklımda bir şey var, onu bana yapar mısın? Yaparım yaparım. Siz şöyle anlatın. Şimdi nasıl bir kumaş istiyorsunuz? Öncelikle rengi mor olsun. He, şu ay of oturamıyorum da. Ne zamandır uyku uyumuyorum. Her neyse bir dakika size çeşitlerimizi göstereyim. Şu bak şu mor güzelmiş. Şu fena değil. Bu olabilir. Başka istediğiniz bir kumaş var mı? Çok yoruldum. Şu bak şu güzel, şu güzel. Hangisi hanımefendi? İki tane var elimde. Anlamıyor musun? Şu diyorum. Ya hanımefendi iki tane var. Şu Barbie desenleri var ya böyle kafa desenli kafa desenli o işte. He tamam tamam. Onun yanındaki de güzel bence ya. Ya size mi sordum ben fikrimi? Peki hanımefendi. Şunları bir atayım. Ay kurtuldum sonunda. Bekleyin şöyle ben oturayım. Evet hanımefendi buradan 3 tane modelimiz var. Ben sadece bunları yapabilirim. Sadece bunları mı yapabiliyorsun? O zaman ben boşuna mı geldim? Ay yani bunlardan daha iyisini de yapabiliyorum ama başlangıç için bunları göstereyim demek istemiştim. Ha tamam o zaman. Bunlar çok rüküş ya bu. Ay ben böyle bir şeyler istemiyorum. Bak şöyle çizerek anlatacağım sana. Bak şimdi şurası böyle olacak. Ay ben onu nasıl yapacağım? Yani isterseniz gideyim. Ha yaparım tamam tamam. Şurada elmaslar olacak. Hanımefendi elmas ne kadar haberiniz var mı sizin? Orijinal olmak zorunda değil. Kimse fark etmez. Gerçekçi olsun yeter. Sonra şuralar böyle kemer gibi bir şey olsun. Arkada da pelerin. Bunların hepsi mor mu olacak? Yok. Pelerin pembe olacak. Kemer pembe olsun. O kemerin üstünde de elmaslar. Ha tamam ben sanırım anladım. Bak bu bana haftaya kadar lazım. Çok önemli. Anlıyor musun?
Vallahi ben önümüzdeki bir yıl daha boşum. Ne zaman isterseniz yaparım. Ha iyi o zaman. Bir hafta boyunca yap bana yeter. Ücretini yapınca alacaksın. Aa bekleyin bekleyin. Bedeninizi ölçeceğim. Ya canım benim internete gir zaten yazıyor. Ben de mi uğraşacaksın ya? Hayır hayır ölçmem lazım. Ben sizi tanımıyorum. Gelin bekleyin. Evet beliniz. Yok artık. Beliniz 50 diyor. İnternette baktım da 50 demiyordu. Ya şöyle yani. Bol geliyor elbise. Siz 50 yapın ya. İyi tamam. Boyu ölçelim. Boy şöyle bacak boyu. Tamam. Şuradan kol. Tamam. Şuradan ay ay. Şuradan tamam. Hanımefendi siz bir hafta sonra gelin, ben bunu bitirmiş olurum. Ah, umarım güzel olur. 2 gündür hiç uyku uyumadım ve bir dikiş bile dokuyamadım. Ay! Of, son kaç günüm kaldı? Artık gün kavramımı da yitiriyorum. Of, 7, 2 daha çıksa 5 günüm kaldı. Buldum. Oyun hamurundan yapsam hiçbir şey fark etmez. O eve gidene kadar hiçbir şey fark etmez ve ben de o sırada burayı kapatır, paramı alır, kaçarım. Bence güzel plan. Oh, hemen başlasam iyi olur. Oh, yoğuralım, yoğuralım. Tamam. Şimdi bunu benim mankenime üzerine doğru tam istediği şekilde yapayım. İşe koyalım. Mükemmel oldu. Tam istediği gibi. Elmaslar var. Şurası biraz şey ama birazcık daha ekleme yapsam daha güzel olacak. Şuradan şöyle keselim. Biraz daha kısa olsun. Sonra şuraya eklemem gereken birazcık daha elmas var. Mavi hamur lütfen. Of, kimsem yok yanımda demek gidip almam lazım. Gelin Teresa Hanım. Ay Barbie. Her neyse adın. Barbie. Aman elbisem hazır mı? Hazır. Tam karşınızda duruyor. <gasps> İnanmıyorum. Bu çok güzel.
Deneme kabinlerine gitmem lazım bunu denemek için. Hanımefendi bunu evde deneseniz daha iyi olur. Yok olmaz. Ben burada denemek istiyorum. Yok yok, siz evde deneyin. Ya gerekirse burada denerim. Allah Allah. Deneyeceğim bunu. Hanımefendi lütfen evinizde deneyin. Zorluk çıkartmayın. Ay, abi, garip bir dokusu var bunun. <gasps> Ay bu da ne böyle? Elimde kaldı. Açıklayabilirim. Bunu oyun hamurundan mı yaptım Barbie? Adım Barbie. Senin yüzünden cemiyete rezil olacağım. Tüm kariyerimi mahvettin. <laughs> O kadar uğraşmıştım, yırtıp attı. <laughs> Bilseydim hiç uğraşmazdım. O kadar ben gecemi gündüzüme katıp uğraşmışım. Şu hale bak. Ama hala kötü durmuyor. Bunu acaba neydi, dükkanımın önüne böyle cam olan yere mi koysam, böyle güzel şeyler varmış gibi durur, müşteri toplarım. Ama ben hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.